Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber yepyeni video ile karşınızdayım. Arenada tek atan SMOLDER yapacağız. Bakalım. Çok da şey yapmak istemiyorum ya. Atmak istemiyorum ama mecbur atacağız. Bunu alacağız mecbur ya. Çok kötü geldi. Dört deşme eşyası alıyoruz burada.
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
Büyük ihtimalle öyle de kaybedeceğiz full ama. Bakalım ne olacak. Bana gelmiş asırlık bilgisi. Oo, bu adam bizden fazla seviye. Alistar ne yapmış? Alistar İzbandut gelmiş. Çok iyi abi.
Olamaz! Ejderha!
Alistar adamlar da aldı bak. Benden önce girmen lazım Alistar ama. Bak bana yardım lazım.
Oyun oynayalım mı?
Ha. Gragas AFK dur bırak. Ben buna yük kasayım. Buna yük kasayım biraz. Vurmayacağım bilerek. Ha, şöyle alalım.
Muazzam!
Haydi Smolder, haydi Smolder, haydi!
Ne yapıyorsun Ramos? Alistar yanımdayken ben o kadar kolay ölmem.
Hadi canım, ben mi?
Alistar at bunu dışarı. Alistar at artık. Alistar fırlat dışarı adamı.
Uzatmalara girdik.
Ha, okey. Ölmezdim fırlatsaydın ama.
Takımı bu turu kazandı.
Alistar, Alistar. Arkadaşlar bu direkt elenmenizi önlüyor bir kere. Yani canınız bir kalıyor. Çok güzel o yüzden. Bakın herkes buna geldi. Swain zaten çok uğraştırıyor. Full onları toplamakla mı uğraşacağız? Bize biz öyle de güçsüz ya. O yüzden bu bizim için çok güzel de bu ne yapıyor ya? Ona verirse var ya. Hı. Çok güzel.
Durdurulamaz Alistar'ın kükremesi tüm arenada yankılanıyor.
Ionia ayakkabısı alacağız. Yetenek hızı için. Şöyle bir Draktharr falan çıksa çok güzel olur ya.
Arenayı seviyorum ya arkadaşlar. Yani keşke hep böyle oyunda olan bir şey olsa. Hiç gitmese. Ama bayağıdır burada ya, bakalım. Ne zaman gidecek, ne zaman kalacak. Ne zamana kadar kalacak daha doğrusu. Merak konusu, bunu almamız lazım. Ama 0-2 zaten. Ne gelmiş? 4 nitelik örsü. Bana ne gelmiş? Kritik vuruş yaparak %155. Bana gelseydi var ya. O bana gelseydi var ya.
Pençelerimi sağlam yere basmam lazım.
Bunlardan biraz yük kasalım ya. Stack kasalım. Şuna vuralım. Vur buna.
Teşekkür ederim.
Yük kasıyorum. Bunu almasam mı ya? Çok güzel. Q ile aldık. Q ile alınca stack veriyor ya arkadaşlar. Smolder'da. O yüzden genellikle Q ile almaya çalışıyorum diyecektim. Oh. Hayır. Misklik attım. Misklik attım. Misklik attım. Misklik attım. Misklik attım. Hayır ya. Of. Failledik burada.
Acıma olmaz diyorlar.
Aha hayır ya. Çok kötü geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Oo, çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. İyi ki yenilemişim. Bak of. Of. Alistar'a da Warmog gelmiş. Çok güzel abi. Alistar çok güzel tank olacak. Daha şimdiden 3800 can. Şu çok ama bunu Gargoyle mi? Janna Gargoyle? Adam Janna'ya Gargoyle almış. Bana ne gelmiş? Çifte silah. Oo. Oğlum bana gelmesi gereken her şey adamlara gelmiş. Karabalta almış. Şunları kıralım. İlk önce. Keşke bunlardan stack kasılabilseydi. Ama ve lakin kasılmıyor. Ay, bütün canları aldılar ya. Düştü ya. Ben de şunları alayım. Geliyorum Alistar'cığım.
Burası kocamanmış. Tam koşmalık.
Geliyorum Alistar'cığım. Oyna onları Alistar'cığım.
Anne bu yaptı.
Ben kaçarım Alistar'cığım. Oo, çok güzel Alistar'dım. Çok güzel Alistar'cığım. Bunu Q'mla alayım mı Alistar'cığım? Çok güzel olurdu. Tamam güzel. Bunu Q'mla alayım.
Yemeyeceğim ne varsa güzel kokuyor.
Onlar nasıl birbirini iki kere doğuruyor? Neyse benim için daha iyi. Böyle alırım Q'yla. Çok iyi abi.
Hüner dolu bir galibiyet.
<laughs> Alistar'ın canı gitmemiş. <laughs> Arkadaşlar böyle çok güzel olacak. Bundan önce bir iki ya da 3 el daha attım. Onlarda da aynı böyle tek attım. İlk item bana şeye başlıyorum. Tahsiller başlıyorum. Kritik vuruş ihtimali alalım.
İmparatorluğumuzun.
<clears throat> Şimdiden %87 kritik vuruş ihtimalimiz var. Çok güzel olacak. Çok iyi, bu çok iyi oldu bunun gelmesi. Bakın her kritik vuruş rastgele bir ilave kritik vuruş hasarı veriyor diyor. Yani bu hasar en fazla %40, %44'ten %50 oluyormuş. Bakın Q'mun verdiği hasara. Tak. Kaç vuruyor şu an? 792 vuruyor Q. Bir dakika bir şeye bakmam lazım. Jhin'in canı 1977. En az canlı kim olabilir burada şu an?
Yeni bir yüz daha
Jhin'e yani 3 vuruyoruz yine. 3 Q'da Jhin ölüyor.
Asil ejderhalar.
Aman Tristana orak gelmiş. Bu örs gidiyor bu. Bu biraz kötü bu. Ölecekti az kalsın. Flash attı. Bunu almam lazım. Bunu da ultisi açtı. Rakan. Sen niye yürümedin ya? Tamam ölecek. Tristan diyecektim. Ben de öleceğim. Tam Tristan öldü güzel. Rakan'a vur. Vur abicim, vur abicim. Dojladık. Tam Gargoyle almış. Güzel abi. Alistar'ın canı gitmiyor. Alistar'ın canı gitmiyor. Az önceki şey seçtiler ya. İnşallah olmaz. Tekrar doğuramama. Tekrar doğmama olduğu zaman Alistar hiçbir şey yapamıyor. Abi bu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir video geliyor. Bakın şimdi. Tak. Tak.
Bak öldü adam. Gördün mü? Tak. Tak. Canı fullensin mi? Bakın fullendi değil mi? W, Q, E. Öldü adam. Oo, Velvet yalnız, bu Velvet çok vurur. Bu adam fazla para kasacak bununla. Oo, buna da gelmiş. Bunlar iyi bir. Bunlar bayağı iyi. Şimdi bunlar bayağı iyi şu an. Tamam, güzel. Ama ben fazla vuruyorum kanka ya. Ama Kalista da fazla vuruyormuş. Kalista çok vurdu. Doğru beni aga. Bak vurdurma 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 vurdurma. Oğlum çek çek öleceksin. Doğru beni. Bak bir çekecek öleceksin. Heh şöyle ya. Şöyle garantiye al be birader ya.
Galip geldiniz.
Doğurmasan öleceksin. Kalista çok vurur şu an. <laughs> Alistar'ın canı fulleniyor. Fullendi bile. Çok güzel ya.
Gücünüzü toplayın. Yoksa izlemenin bir keyfi kalmıyor.
Çok güzel. Şimdi ebediğimizi çaktık mı? Sonra Dominik, bakın izleyin. Tak tak. Bir Q daha tak. Öldü. Hatta durun size göstereyim şöyle kombomuzu. Tak tak tak. Öldü. <laughs> %100 kritik vuruş ihtimalimiz var. Daha iki tane kritik vuruş itemimiz var. Bir de bu var tabi. 3 itemli %100 kritiğiz şu an. Adam bir de 2 W 3 1 Q mu ölüyor. Tam tersi pardon. 2 Q 1 W mu ölüyor.
Zafere kesin kararlarla
Bu bana direkt uçacak. Bunu beni koruması lazım bundan.
Savaşın!
Beni koruman lazım. Bu direkt bana uçacak. Çünkü Gragas ultisi de var. Direkt ultiyle gireceğim de Olaf ulti tutturmak istiyorum. İkisine de tutturmak istiyorum gerçi. Öldün ki kanka. Senden mi kaçayım ben ya? Sen güçlüsün çünkü beni kesersin. Evet. Şöyle bir ulti daha basalım. Can da bastık. Çok iyi abi. Ölmüş olabiliriz biliyor musunuz? Aha. Çok güzel. <laughs> Tek atıyoruz.
Keskin Gaga takımı
Olaf'ı orada kesmişiz zaten. Ben Olaf ölmedi, ikisi de koşacak üstüme, o yüzden ölmüş olabiliriz dedim.
En azından bu sefer ağaca düşmedim.
Hareket hızı boyut olabilir. Mutlak sömürü olabilir. Mutlak sömürü alalım ki çok ölmeyelim ya. Zırh deşme. Of çok güzel oldu.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınma.
Zırh büyü direnci alalım ya. Diğerleri kötü zaten. Tak. Tak öldü. <laughs> Alistar vurmaya da tak tak tak. Ya bunun canı yenileniyor. Onların canı yenilenmiyor. Bu yani adamlar bu canlı bunun canı kaç mesela? 2750. Jhin'in canı kaç? 2600. Jhin 2 Q'mu ölüyor diyebiliriz şu an. Bakayım. Aynen 2 Q'mu ölüyor Jhin. Kim bunlar? Garen Jhin. İzliyorum o zaman. Ama Jhin de bana tek atabilir biliyor musunuz? Alo, ne? Ben şeyde kalmışım ben. Az önce işaretledim ya. Onunla kalmışım.
Yok bir şey.
<laughs> Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Adam öldü. Oo, Lucian tek bıraktı. Lucian öldü. Bir ulti daha atayım şöyle. Şöyle bir ulti daha atayım. Öldü o. Lucian nasıl can yeniliyor? Lucian ne çıkmış? <laughs> Lucian ne çıkman önemli değil. Reisim tek yiyeceksin. Alistar ilk defa öldü. İlk defa değil de yani. O itemi aldıktan sonra ilk defa öldü. Samira ya. Ben ilk W'mle başlıyorum ya arkadaşlar. Morde hayatta olmaz. Beni tek ezebilirler çünkü. İnşallah Samira verir. Aslında Elise de olur da. Çok güzel be. Samira verdi, aşırı güzel. Ben W'mle en baş direkt saldırdığım için ya da ultimle.
Bir altın bile atabilir.
Ne? Hayır, bu olmaz, asla olmaz. Manam fazla deme yeteneklerinin bekleme süreleri otomatik olarak her 10 saniyede bir sıfırlanır. Bunu alalım ya. Adamlardan hızlı hızlı kaçarız. Zaten şu an hasarım iyi. Benim 5 saniye 6 saniye. Kim geldi? Gragas Rammus. Of, tek atacağız bunlara direkt. Eğlenecek bunlar. En sonuncular gelmiş. Örs kasmaya çalışmışlar galiba arkadaşlar. Yapamamışlar. 0-9. Tek yiyecek Gragas şimdi. Ha, Gragas AFK ama oha Rammus'a bakın. Çıktı çıktı. Stack kasayım çık. Ölecek zaten şimdi. Bir Q daha atayım.
Bunlar tek öyle AFK olanlar AFK da değilmiş aslında adam. Kanka sen beni kesemem biliyor musun ya? Oğlum o flash'a gerek yoktu. Adam çiçeğe ulti attı. Yalnız adam harbi hızlı ha. Gragas'ı doğursan bırak bırak doğursun, bırak bırak. Şöyle bir ulti atayım şöyle. Tak. Tak. Rammus. Duvarların içinden geçebilen bir Rammus var karşımızda şu an. Hop böyle bakayım sen. <laughs> İnfaz. Gerçi daha infazımız var mı? Olması lazım şu an. He, işte şimdi oyun bitti arkadaşlar. Bakın. Görüyor musun? Dominik'i aldım. Oyun bitti. Şimdi hasarımı izleyin. Bekleyin, göstereceğim şimdi. AD alalım. Bakın. Tak tak. Öldü adam. Hatta dönüşünün canı bir fullensin. Ama dokunmasaydı fullenecekti. 3250 canı var. Tak. Tak tak. 3 3 Q'ma yani yine 2 3 Q'ma ölüyor yine her türlü. Arkadaşlar burada böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız herhangi bir Sihirdar Vadisi olur, arena olur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ben uzun zamandır video atmıyorum. Özür dilerim bu konuda. Biraz LoL videosu çekmek istemedim. Mentalim kırıldı. Şey oldu. Çekesim gelmedi. Neden bilmiyorum ama çekesim gelmedi yani. Bugün size dedim sırf takipçilerim için, yani beni izleyen insanlar için çekeyim. Şimdi ne deniyorsun? Sen <laughs> arkadaki şey öldü. <laughs> 261 stack. Çok iyi.
Of ya, yemeyeceğim ne varsa güzel kokuyor.
Şöyle de biraz gıcıklık yapalım ya. Bu karakter çok güzel arkadaşlar. Bunu kesinlikle oynayın arenada. Güzel yani, bu, sırf full earth yapmanıza da gerek yok. Yani full earth yapmasanız bile yani bu karakter her türlü tek atıyor. Şöyle yapalım. Yüzde yüz. Alalım bunu. Ne, kim geldi? Ha. Beni sen koru yeter. Beni Jackson korursa yeter. Arkadaşlar. Bu full cam basma, kalkan basma çıkmış. Yok, bir de gargoyle çıkmış. Jax bana atlayamadığı sürece, bu bana gelseydi en başta. Geçen el gelmişti. Geçen el videosunu çekseydim keşke. Geçen el Shinza'ya tek attım da.
O bana gelmesin yeter. Tamam, öldü, öldü, öldü. Tamam. Şunu alalım, hiç uğraşmayalım. Öl sen kanka ya. Zor değillermiş. Şunu satıp bir de şey alırım şimdi. Ne alırım? Kana susamış alabilirim. Ölümsüz kalkan yayı alabilirim ama büyük ihtimal kana susamış alırım. Karşıdakine göre koruyucu melek de alabilirim eğer öleceğimi düşünüyorsam ama büyük ihtimalle ölmem bu el daha ya. Şunu bir yenileyelim bir tane. Aa, bunu alalım. Q'm 2 saniye. Çok komik ya bu çar cidden. Bir nüfuzu alalım madem kritiğimiz zaten %100. Bunu alalım ya hadi. Şu Tristana full şey yapmış. Bunun bir de E'sine ooo. Bu çok sıkıntı yalnız ha. Bu bana tek atabilir. Bir de bunda çok ultisi var. Bu bana vuracak, bu beni yiyecek sonra. Diğeri beni yiyecek sonra. Atlayacak bu. Aa, atlamadı. Tamam. Tamam, Rakan'a vur Rakan'a. Of, Rakan tek yedi. Of, Rakan tek yedi. Rakan öldü ki. Oha. Vuruş şeyini gördünüz mü arkadaşlar? Tristan'ın bakın burada. Oh, of, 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 of. <laughs> Yanlış flash attım ama tek attım arkadaşlar. Q'nun attığı hasarı gördünüz mü? 2431 vuruyor Q. İzleyin şimdi. Kana susamış aldım. Ölmeyeceğim şimdi. 651 AD. Tak tak. Tak tak. <laughs> Ama çok daha varmış lan. Tam çok kısa sürdü diyecektim. Ayakkabıyı da satıp ayakkabıyı satarız, ne alırız? Bakıyorum şu an. Kalkan yayı alırız ya büyük ihtimalle ayakkabıyı satıp. Ya da fazla AD veren bir şey alabiliriz de bunlar şu. Bu da çok sıkıntı. O tek atabilir her an. Ama ben de onu tek atabilirim her an.
Atamadım. Atamadım. Doğur beni. Doğur beni. Beni doğurman lazım. Doğurursan keseriz. Tamam, öldüler. Hayır.
İşler pek yolunda gitmedi gibi.
Kalista harbi bile çok sıkıntı. Ben yine koruyucu melek lazım bana arkadaşlar. Şunu satıp koruyucu melek alacağız.
Zafere gidecek seçimi yapmalısınız. Dikkatli seçin.
Para ver. Tamam, koruyucu melek aldık arkadaşlar. Çok sıkıntı çünkü bunlar ya. Bunlar kolay ya, Olaf. Olaf zaten bakalım. Zırh deşme çok güzel. Tak. Tak tak. 2 Q bir W. Bütün hepsinin şeyi. Aa, bunların canı bir kalmış. Bunları biri eleyebilir. Canlı eleyecekseler bunları. Kim kim yapıyorlar şu an?
Silahlarınızı, pençelerinizi, dişlerinizi
Bakalım. Alistar'ın bir istek olmuş lan, çok güzel. Bir de şey de yok. Sadece kendi yaptı bir isteği.
Başlayın.
Böyle bir ulti atasım var da. Olaf sıkıntı ya. Yardım et. Manam bitti ki. Q.
Bir savaşçı yerde.
Beni doğurursan keseriz.
Ring daralıyor. Dikkat edin.
Evet. Çok sıkıntı bir duruma düştük şu an arkadaşlar. Koruyucu meleği satacağım şimdi. Çünkü bir daha işime yaramayacak. 5 dakika bekleme süresi var. Bakın Kalista'ya bakın bakın. Arkadaşlar böyle bunlara kaybedebiliriz ya. Onlara nasıl kaybettik anlamadım ama. Ne alabilirim ya? Melek 5 dakika değil mi? Aynen. Saldırı hızını engelleyen bir şey alsam aslında.
Donmuş yürek aldım arkadaşlar. Sırf bu için. Bunun için donmuş yürek aldım sırf. Kalista'ya tek atmam lazım. Ya da birine, herhangi birine tek atmam lazım. Can lazım.
Ringe dikkat edin.
Öldü. Öyle artık. Çok güzel. Dal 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 dal. Çok güzel abi. Çok iyi. Götümüzün zoruyla kazandık. Donmuş yürek işe yaradı ama. Saldırı hızını azalttı. Şimdi Fleurs. Can alalım biraz ya.
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
AD. Ha, saldırı hızı alalım.
Dinlendiğiniz yeter.
Tamam.
Hadi
Bunları yeneriz ya. Bunları yendik. Geçen de yendik bunları.
Canınız için savaşın.
Jax bana gelecek. Tamam. Can alalım. Koru beni. Ultim gelecek. Çok güzel. Ulti can fullledim arkadaşlar. Q da bitti. Çok iyi. Çok iyi kazanıyoruz. Ama Kalista'ları elemişiz biz. Doğru. Kalista'ları eledik. Kim yenerse kazanıyor şu an. Zırh deşme çok güzel oldu.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
AD alalım. Zırh deşme çok güzel. Zırh deşme çok güzel. Tak tak. Tak. Kalistalar elendiğine göre bunu satabilirim aslında. Satarsam da bir şey alamam. Okey ya, kalsın. Ben saldırı hızı için ama Jax'e saldırı hızı kasmış galiba biraz. Yok, kasmamış. Aa, bu koruyucu melek almış.
Aa, ben de keşke koruyucu melek alsaydım, alabiliyordum. Ama satamıyordum ki zaten, doğru. Onu direkt öldürelim de. Heh, tamam, çıkışında ben ultiyi çakayım. Tamam. Kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Bak. Aa, ölmedi. <laughs> İnfaz öldü. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an yere portlasınız size zahmet. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hasar tablosunu da göstereyim size. Ha, gösteremiyorum doğru, pardon, OBS izin vermiyor. Söyleyeyim ben size hasarımı. Siyah ekran gözüküyordur şu an sizde büyük ihtimalle. Hasarımı söyleyeceğim, 2 dakika bekleyin. Çok özür dilerim arkadaşlar, siyah ekran izlettiğim için size. 116K hasar vurmuşuz arkadaşlar. 28'e 6 oynamışız. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.